Şimdi bakın burada babamız diye bir slide var. Baba ne demek onu anlatayım öncelikle. İki tür baba var. Biri Şam e, babaları, bir de gerçek babalar var. Bu gerçek babalar kim? Bu gerçek babalar bunlar. Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları ve devlet büyükleri gerçek babalar. Biz devlet büyükleri, devlet baba derdik eskiden. Şimdi utanıyoruz demeye de. Bunlar nasıl baba? Yargı mensupları niçin var? Öksüzler, mazlumlar zayıf olduğu için zalimler bunların haklarını almasın diye var değil mi? Yargı mensupları. Türk Silahlı Kuvvetleri zalimlere karşı geliyor. Öksüz yetimlerin, mazlumların haklarını koruyor. Ne demek oluyor? Babalar oluyor. Ee, emniyet güçleri aynı. Bizim gerçek bir babamız vardı. Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan. Bütün Diyarbakır halkını sahiplendi ve devletle milleti barıştırırken birçok kişinin işine gelmedi. Rahmetliyi şehit ettiler. Şehit edenler tarikat, cemaatler. Ama öbür tarafta da devletin içine sızmış hem Hizbullah'a hem P K K'ya silah verip kardeş kardeşe kırdıranlar onun infazını verdiler. O da gerçek bir baba. Devlet büyükleri bu vatanın evlatlarını sahiplense Cenab-ı Allah da onları sahiplenir. İnançlı, inançsız fikri düşüncesi ne olursa olsun huzurlu yaşadığımız bir ülke olur. Peki babalar yan sanayi çıkarsa, Şam babası çıkarsa, kendi evlatlarını kurda kurşa kurban olarak verirse, bunları şucular bucular ele geçirirse ne olur? E, o ülkede can pazarı yaşanır, zalimlere destek verir, mazlumlar hakları gasp edildikçe, yok edildikçe o ülke maddi manevi çöker, tarihten silinir. Ha şimdi anladınız. Bu slide babamız diye başlıyor. Babamız. Ve bu slayttan Türkiye'deki bütün örgütler aşırı derecede rahatsız oldular. Bütün tarikatlar, cemaatler cinnet geçirdiler. Bu sadece bu slayttan. Nedeni bu, bu ülkeyi yok edebilmek için yüz yılın projesini anlatıyor. Örneğin ben bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tilo'da inzivaya girdim. Başlangıcı Ankara Genelkurmay Başkanlığı. Slaytın ilk başlangıcı doksanlı yıllar. Bakın Askeri Gülhane Tıp Akademisi. İs-, e, bizim özel hareket odasına Amerikalılar kumanda ediyor, bizim paşalar dahi giremiyordu. İsrail'le ortaklaşa projeleri vardı. Doğuda bizim Türk Silahlı Kuvvetleri ile e, örgütü çarpıştırırken asıl tehlike gladyatör bir yapılanma, tarikat, cemaat aracılığıyla önce ülkenin bel kemiğini kırmak, sonra son darbe. Son darbede de Süleymancılar şu an aktif ve son darbeyi vurdular ve ülkeyi tarihten silecek. Bu akıl hastalarının bilmediği bir şey var. Kendileri de yok olacak. Ee, olayların bütününü anlatayım. O belgelerde ne geçiyordu? Abdullah Öcalan Bir dönem M H P ile ortaklaşa, ortaklaşa istihbarat adına çalışıyor ve Amerikalıların ve İsrail'in talimatını yerine getirerek Doğu'da e, silahlı eylem P K K'yı başlatıyor. Ve devletin birimlerine sızmış hainler, tarikat, cemaat aracılığıyla Doğu halkına zulüm yapıyorlardı. E, cahil Doğu halkı ister istemez canı yanınca, biraz da cahiliyet olunca bunlar durmadan örgüte eleman kazandırıyor ve bunlar birbirleriyle yok ettirirken şu sistemle asıl tehlike gladyatör yapılanma. Uğur Mumcu bunu çözüyor. Turgut Özal, Eşref Paşa danışmanı arka arkaya gitti. Bir Muhsin Yazıcıoğlu biliyordu. Muhsin Yazıcıoğlu da mecliste sinsi sinsi bunların konuşmasını dinliyor. Bakın, Siirt Tilo'da çıkan genç çok çetin çıktı. Devletini, milletini, vatanını satmıyor. Dininden, imanından vazgeçmiyor. Yani bu sistemi kabul etmiyor. Fethullah Gülen bu bizim için çok büyük bir tehlike teşkil ediyor. Yarın Nur Cemiyası bunu öğrenirse benim Nur Cemiyası'nın halkın desteğini alıp başa gelemez, amacınıza ulaşamazsın. Bu sistemle bu ülkeyi tarihten silecekler. Muhsin Yazıcıoğlu donup kalıyor. O zaman diyeceksiniz bu hakikat gizlenmese on beş Temmuz olaylarıyla kardeş kardeşe kırdırıp ülkenin bel kemiğini kıramayacaklardı. Evet. Bu ülke maddi manevi bu halde olmuyor. Doğru. Ahir zamanda bir genç çıkacak. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam e, geleceğini bilen Nemrut bütün erkek çocuklarını öldürdü. Firavun bütün erkek çocuklarını öldürdü. Sarayda bunların dibi, burnunun dibinden çıktı. Saraylar tahtların başına yıktı. Bu, bunlar da biliyordu bu akıl hastaları. Ee, bir teyzemiz rahmetli kalbi ameliyat edilince, öğrenince savaş başladı. Ee, Fethullah Gülen diyor biz bunu katliamını yaparsak direkt Şeyh Ahmet Aydın, Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımın memleketi nasıl oluyor? Ben orada medrese yapıyorum da o, e, yıllardan beri beni örgütlere öldürttürmeye çalışıyor, pusular alıyorlar, ceza, her şeyi inkar edebilir. Benim Siirt Tilo'da inzivada çıktığımı inkar edemez ki. O belediye başkanıydı. Ben hayrıma hanımın memleketinde medrese yaptım. Rahmetli Necmettin Erbakan gel aramıza gir. İslamiyet'i dünyaya hakim kılalım. Bunu kim bilmiyor ki? Siz bilmiyorsunuz sadece. Ne? Siirt Tilo'da e, inzivada çıkan genç çok çetin çıktı. Her ne teklif edilirse etsin devletini, milletini, vatanını satmıyor. Gelsin aramıza girsin diyor. Öbür tarafta onlar diyor biz satın alamadık, bizim için tehlike teşkil ediyor. Öbür tarafta Ali Kalkancı'ya icazet verip rahmetli Necmettin Erbakan'a baskı, parasını, gücünü alıp başa geldiler bir hileyle. Şimdi de kendilerini de helak edecekler. Bu slide onu anlatıyor. Bakın bu slide onu anlatıyor. Ben bu telefondan anlamıyorum, emanetti. Bundan sonra ben bu slaytı size özel olarak açayım, tek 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 kareleriyle anlatayım.
Bu YouTube'da yüklemişim. Bu slide çıktığında hepsi paniğe kapıldı. Bütün şeyhler, hoca biz kıçımızı yırtıyoruz. Bir keramet göstererek para topluyor, mürit topluyor. Bu adam bu slaytı baştan sona kadar Cenab-ı Allah'ın hikmet-i ilahisiyle hazırlamış ki devlet büyüklerinden biri haberdar olur. Bunu incelerse bizi mahvederler diye korkuyorlar. Ve o esnada da iyi dinleyin, devletin bütün birimlerine gönderdim. iki bin dokuz ikinci ayda. Bu savaşı bitirin. bin dokuz yüz doksan üçte bir hakikati gizliyorlar. Bu, bu ülkenin dünyanın kaderiyle oyun oynuyorlar. Bu ülkeyi insanlığı yok etmek isteyen örgütlere, tarikat cemaatlara imkan veriyorlar ve bunlar yamyam gibi vatanseverlerin avına çıkıyorlar bu ülkede. Ahir zamanda beklenen güneş doğmasın diye bu bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim, bu savaşı bitirin. Bu savaş ne? Hakikat açıklansa bu sistem duruyor. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan kurtuluyor. Yani siz her dakika, her saniye darbe yiyorsunuz. Ondan sonra öldürmeye çalıştı. Öldüremeyince dört tane hayal dosyayla cezaevine almaya kalktılar. Adana Adliyesi'ne bomba kattılar. Ve yalan haberlerle siz şu an terör örgütü P K K, FETÖ'cüler, İsrail ve Amerika'nın sizi öldürse yapamayacağı her şeyi size yaptırıyorlar. Ne? Yerlerimizi dağıttırıyorlar. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesiliyor. Dünyaya zulüm yayılıyor. Bu ülkeye maddi manevi tahribat geliyor. Bedelinde değerli vatan evlatlarının katliamını yapıyorlar. Bunu ben açtırayım size, ikinci videoda atayım da dinleyin. Ben internetten, telefondan anlamıyorum. Hepinizin hayatı tehlikede. Bu sırayla da dikkatli bakın. Son manevi set bugünler kapanmazsa bütün dünya maddi manevi çökecek. Cenab-ı Allah Recep Tayyip Erdoğan'ın kellesini gövdesine ayırıp yedi kat yerin dibine katacak. Onunla birlikte de siz gideceksiniz. Kötülerin bedelini kim öder? İyiler. O zaman iyisi kötüsü hep biz araya mı gittik diyeceksiniz. Evet.